Şimdi sizlere okuyacak olacağım şey, bir askerimizin memleketindeki eşine yazmış olduğu bir öykü. Yarinden haber alamadığı için bakalım neler söylemiş. Bir gün aramasan yanar yüreğim sevgili. Sanki hayat bana küsmüş, kapatmış perdelerini. Sen beni aramadığın gün yağmurlar da yağmıyor. Kara bulutlar çökmüş üzerime. Lakin bir damla yaş akıtmıyor. Hani bir gün aramasan çıkar bu can bu bedenden. Hem cananın sesini duymayan kulaklar sağır olur, duymaz hiçbir şeyi. Sonra lal olurum senin aramadığın gün. Seninle konuşamadığım gün konuşamam hiçbir kimseyle. Bedenim yorulur, düşerim yerlere. Sen aramadığın gün dökülür ağaçlardan yeşil yapraklar, oysa daha ilkbahar. Hüzün kaplar her bir yanı, tebessümler gider, gözyaşı gelir. Neşe gider, üzüntü gelir. Sen aramadığın gün ben bir küçük çocuk gibi ararım seni. Konuşamasam da ağlarım sensizliğe ve ağlarım sessizliğe. Sen aramadığın gün bil ki o gün benim öldüğüm gün. Hani ikinci günde aramasan küserim hayata. Gözlerim bir yere odaklanmış gibi öylece bakarım telefona. Hem sen aramadığın gün sinirli olurum herkese ve asabi. Yumuşayamam sesini duyamadığımda. Kararır bütün ışıklar. Sokaklar karanlık, odalar karanlık, yollar karanlık. Sen aramazsan hayat karanlık. Bak sevgilim, yine aramadın. Ve ben sesini yine doyamadım. O yüzden öfkeliyim hayata. Ve öfkeliyim insanlara. Ne olur, haydi bekliyorum. Elimde olmayan sebeplerden dolayı ben gelemiyor ve de arayamıyorum. Hadi sen ara da gülsün yüzüm. Aydınlansın dünya. Aydınlansın dünya.